Onlar kadının sözünün geçmediği dönemlerde ülkelerini yönettiler. Onlar birçok zorluğa rağmen halkın baskısı altında kalmamak için mücadele vererek tahtlarından vazgeçmediler. Onlar tarih sahnesinde ne kadar eski olurlarsa olsunlar ihtiraslı ve güçlü duruşlarıyla bugüne isimlerini taşıtan dört güçlü kadın. Bir firavun düşünün ki Nefertiti veya Kleopatra'dan kat be kat güçlü olsun. Bir erkek firavunu saf dışı bırakıp yirmi bir sene koca Mısır'ı yönetsin. Kendisi piramitlerin kızı Hatşepsut. Hatşepsut antik Mısır'ı yöneten on sekizinci hanedana mensup bir firavundur. Annesi iki kız doğurdu ancak sadece Hatşepsut hayatta kalabildi. Oldukça güçlü bir firavun olan babası geride bir erkek bırakmak için bir eş daha aldı. Bu eşinden olan çocuğu ikinci Tutmos sonradan Hatşepsut'un eşi olacaktı. İleride bastırabileceği bir aday seçen Hatşepsut, üvey kardeşini yetiştirme görevini üzerine aldı. Küçük Tutmos'u devlet işlerinden uzaklaştırıp askeri görevlere daha yakın tutmaya başladı. Devlet yönetimi konusunda kendini geliştiren Hatşepsut, din adamları ile de yakınlık kurmayı ihmal etmedi. Eşi ikinci Tutmos aniden öldü. Bu ölümün arkasında Hatşepsut'un parmağının olduğu iddia edilse de bu hiçbir zaman tam olarak anlaşılamadı. Rahipler ile arası iyi olan Hatşepsut'un üvey çocuğu üçüncü Tutmos'un küçük olduğunu öne sürerek tahta geçti. Üvey oğlunu savaşçı olarak yetiştiren Hatşepsut onu genelde seferlere göndererek iktidarını sürdürüyordu. Olası bir isyanı engellemek için bir erkek gibi giyinmeye başladı. Diğer firavunlar gibi törenlere katıldı ve takma sakallı kullandı. Döneminde birkaç kez karşı sesler çıkar gibi olunca orduyu toplayarak sefere çıktı. En önde savaşıp halkına cesur olduğunu kanıtladı. O saatten sonra Hatşepsut'un iktidarı artık kesinleşmişti. Üvey oğlu üçüncü Tutmos artık iyice büyümüştü. Hatşepsut ise hastalıklarından dolayı sıkıntı çekiyordu. Tutmos'a emrindeki devlet adamlarını öldürmemek şartıyla iktidarı teslim edeceğini söyledi. Böylece sevdiği adamla gizli de olsa rahat rahat görüşecek ve halkının nezdinde iktidarı bırakarak yüce gönüllü olduğunu gösterecekti. Belki de geçmişte kötü olarak tanınan bir kadın, Şamiram Semiramis, Asur kraliçesi. Efsanelere konu olan Şamiram, Asur kralı beşinci Şamsi Adad'ın karısı olan Babil kraliçesi Şammuramat'tır. Şammuramat, kocası genç yaşta öldükten sonra yaşı küçük olan Asur kralı üçüncü Adadnirari'nin vasisi olarak beş yıl hüküm sürdü. Semiramis yaptığı dünyanın yedi harikasından biri olan Babil'in asma bahçeleriyle ün kazanarak tarihe geçti. Erkek düşkünü utanmaz kraliçe Semiramis'in efsanelere konu olan bağlarıyla Kral Menua'nın karısı Tarira için bugünkü kadem bastı mevkinde yapay teraslar halinde yaptırdığı ünlü asma bahçeleri arasında tarihsel bir aşk ilişkisi bulduğu pek bilinmese de öyküsü binlerce yıldır halkın dilinden günümüze aktarılır. Kendisi Mısır diyarının güçlü ve güzel kraliçesi Nefertiti. Adı ölümünden binlerce yıl sonra bile güzelliği eş sayılan bir kraliçenin hüzünlü öyküsü. Eski Mısır tarihine ait olan bütün kitaplar onun dillere destan güzelliğinden bahseder. Adı güzellik geliyor, güzel olan ya da güzelden gelen anlamlarına geliyor. Kimi kaynaklarda Nefertiti'nin asıl adının Taduthepa olduğu, ünlü güzelliğinden dolayı Nefertiti ismiyle anıldığı ifade ediliyor. Kraliçe Nefertiti'nin nereden geldiği ve kökeni tam olarak bilinmemekte olup bununla ilgili çeşitli varsayımlar vardır. Nefertiti'yi bu kadar ünlü yapan yanı sahip olduğu büyük siyasi güç değil, onu bugün bile bilinir, anılır yapan ayrıntı güzelliğidir. Politikteki yaşama bakışı bir tanrı ile evlenip tanrıça olmak peşindeydi. Tanrılar kendini yetiştirdiğim için beni cezalandıracaklar mı diyebilecek kadar ötesine, ölümü göze alabilecek kadar cesurdu. Aynı zamanda kurnazdı ve kontrol edilemez bir gücü vardı. Vahşi bir özgüven sahibiydi. Geçmişe eğildiğimizde Nefertiti'nin hem güzelliği hem de reformcu kişiliği ile nasıl Batı'yı etkilediğini görüyoruz. Zaman zaman sergilerle, belgesellerle ve perdeye aksedecek olan yaşam öyküsüyle karşımıza çıkan bu reformcu kraliçenin yaşamı sırlarla dolu. Firavun Akhenaton'un karısı Nefertiti, kocası ile yeni olan Aton dinini yaymaya çalışmıştır. İktidarda oldukları dönem içinde Mısır kültüründe bir devrim gerçekleştirerek Mısır dininde köklü değişiklikler yarattılar. Çoklu tanrı inancına sahip olan Mısır halkı da onun etkisiyle tek tanrılı bir inanışa doğru yönelmekteydiler. Bu dinin esası birçok tanrı yerine sadece güneş tanrısına tapmaya dayanmaktadır. Çok tanrılı dinden tek tanrılı dine geçişte eşine verdiği destek yüzünden düşmanları artmıştı. Akhenaton bu dini reformu başaramamıştı. Ancak yine de Akhenaton dünyanın ilk tek tanrılı dine inanan insanı olarak anılır. Bu dönemde Mısır sanatı realist diyebileceğimiz bir çizgiye yaklaştı. Ama öteki ilahlara tapan rahipleri onun bu sapkınlıktan dolayı ceza göreceğini söylediler. Düştüğü üzücü durumu da bu cezanın gerçekleşmesi olarak gördüler. Nefertiti'nin düştüğü üzücü durum ise altı kız çocuk doğurduğu halde taht varisi olacak bir erkek çocuk sahibi olamaması idi. Bunun tanrılardan gelen bir ceza olduğu söylemi çok sayıda yandaş buldu.
Firavun ikinci bir eş alıp ondan Tutankamon adlı bir erkek çocuk sahip oldu ki dünya bu firavunu da ünlü mezarı ve lanetiyle bugün de bilmektedir. Kraliçe binlerce yıl ötesinden hala insanları güzelliği ile büyülemeye ve sırlarıyla cezbetmeye devam ediyor. Kleopatra kimdir sorusunun cevabı tarihin tozlu sayfalarında yer alıyor. Dünyanın en güçlü kadınları arasında yer alan Kleopatra günümüzde güzelliğin ve gücün simgesi haline gelmiştir. Hayatı birçok film ve kitaba konu olmuş Kleopatra en çok da Julius Caesar ve Marcus Antonius ile olan beraberlikleriyle anılıyor. İskenderiye'de doğdu. Aslen Yunan olan Kleopatra, babası dokuzuncu Ptolemes'in vasisi üzerine kardeşiyle evlendi. O zamanlar Mısır'da egemen olan Yunanlar Mısır toplumuna karışmamak için kendi soylarından olan kişilerle evleniyorlardı. Bu akraba evlilikleri de özürlü insanların doğumuna yol açıyordu. Babası öldüğünde on sekiz yaşında olan Kleopatra tahta çıktı. Halkın içine girebilmek ve halkın kendisini benimsemesi için kendini Mısır dinine verdi. Kardeşi tarafından iktidardan uzaklaştırıp sürgüne yollandı. Kleopatra ise iktidara yanında Büyük Roma diktatörü Sezar ile geri döndü. Kleopatra'nın bir halı içinde Sezar'ın sarayına girdiği ve büyük kralı kendine aşık ettirdiği rivayet edilir. Bu olaydan sonra kardeşi kimsenin bilmediği bir sebep ile Nil sularında boğuldu. Kardeşinin aradan çekilmesiyle Kleopatra tek başına iktidar koltuğuna oturdu. O sırada Sezar'dan bir çocuğu oldu ve minik Sezarion'u alıp Roma'ya gitti. En büyük hayali iki imparatorluğu birleştirip Büyük İskender'in de hayali olarak bilinen tüm dünyaya sahip olmaktı. Milattan önce kırk dörtte Sezar ölünce bu hayalini ertelemek zorunda kaldı. Marcus Tarsus'a gelerek Mısır kraliçesi Kleopatra ile ittifak yaptı. Kleopatra'nın maksadı kaybettiği toprakları geri almak, Antonius'unki ise hem doğudaki iktidarını sürdürebilmek hem de Partlara karşı yapacağı askeri harcamalar için Mısır'ın zengin kaynaklarından yararlanmaktı. Bu maksatla Antonius Kleopatra'yı Tarsus'a davet etti. Muhteşem gemisiyle Tarsus limanına gelen Kleopatra, Antonius ile yedi yıl sürecek renkli, romantik ve ihtiraslı bir beraberlik yaşadı. Kleopatra'nın Tarsus'a giriş yaptığı kapının adı Kleopatra Kapısı olarak değiştirilmiştir. Antonius Kleopatra'ya delice aşık oldu. Kleopatra'nın Antonius'tan da iki kız çocuğu oldu. Bir süre Tarsus'ta yaşadılar ve bu yıllarda Octavius'a savaş açtılar. Aktium'da yapılan savaşta Kleopatra ve Marcus kaçmak zorunda kaldı. İskenderiye'deki sarayına dönen Kleopatra'nın kendisini bir kobraya sokturarak intihar ettiği rivayet edilir. Ancak son zamanlarda zehir içerek öldüğü anlaşılmıştır. Kolay yapılan bu zehir acı çektirmeden birkaç saat içinde öldürüyordu. Öldüğünde otuz dokuz yaşındaydı. Shakespeare, Antonius ve Kleopatra adlı eserinde Kleopatra'dan bahsetmiştir. Sevgili arkadaşlar, tarihi bilmek geleceğe yelken açmaktır. Bu bir dehliz.
Ve biz o dehlizi anlayarak daha ileriye gidiyor ve taşınıyoruz. Şunu unutmayalım. Dünyada nasıl doğarsan doğ, dünyanın neresinde olursan ol, sen çabaladığın işin ehli ve geleceğinde o çabanın baş lideri olursun. Yeter ki çabalamaktan vazgeçmeyelim. Daha fazla içeriğe ulaşabilmek için kanalıma abone olabilir, video isteklerinizi iletmek isterseniz Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz.